Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda tekrardan gladyatör oluyorum. Bu zırhları ve eşyaları alıp 3 tane boss yenmiştik. Önceki videoyu izlemediyseniz hemen onu da izleyin. Şimdi alabileceğimiz bir şeyler var mı diye bakıyorum. Ve yeni seviyeye çıkarmamız lazım. Ama yeni seviye için de çok az kalmış. En iyisi savaşmak. O yüzden sıradaki rounda geçiş yapıyorum. Ve bayağı bir düşman var burada. Tamam, öncelikle senden başlıyoruz ve keşke bu kadar fazla olmasanız. Oha, o ne öyle? Tamam, arbaletle uzaktan vurabiliriz onlara ve yaklaşana kadar hepsini öldürürüm bence. Abi fili bile getirmişler. Gerçekten çok güçlü bunlar. Ama asıl merak ettiğim şuradaki yaratık. Çünkü bayağı korkutucu duruyor. Tamam, şimdi sadece fille şu arkadaki yaratık kaldı ve fil, bir dakika dur. Artık ölür müsün? Kaç tane ok atmam lazım sana? Önce fili öldürmem lazım, sonra şuna bakacağım. Ama çok hızlı geliyorsunuz. İşte bu. Sonunda fili öldürdüm. Şimdi sırada sen varsın ve 3. boss'a bayağı bir benziyor aslında. Ve son boss'u da öldürdükten sonra mağazaya gidelim bakalım. Şu anda 47 tane altınımız var. Öncelikle arenadaki zırh parçalarını buradan satıyorum. Ve toplamda 61 tane altınımız oldu. Ve aslında yeni zırhları alabiliriz ama seviye atlattırmamız lazım. Onun için de bence şuradan ok alabiliriz. Zehir oku işimize yarayabilir. Ama bunu aldığımızda seviye atlayamadık. Sanırım silah falan almamız lazım ve onlar da çok pahalı. Yine de yapacak bir şey yok. O yüzden silah alıyorum ve hala daha seviye atlamadı. Şu anda dolandırılmış gibi hissediyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. O yüzden savaşmaya devam. Bakalım şimdi düşmanlarımız nelermiş. Bir tane timsah, bir tane fil geliyor. Şurada Hog Rider var ve oha, bu çok hızlı geliyor. Önce şu hızlı gelen yaratığı öldürmemiz lazım. Çünkü bayağı geri tepme yapabiliyor vurduğunda. Oha! Oklar işimi bayağı bir görüyor. Çünkü bunlar gelene kadar onlara çok fazla hasar veriyorum. Ardından da öldürüyorum. Aslan bile getirmişler. Ve şuradaki zehir fırlatan sürekli file saldırıyor. Ve bu sayede fili neredeyse öldürdü. Ve file de son vuruşu yapıyorum. İşte bu. Şimdi sıra sende. Aynen öyle. Tamam, seni de öldürüyorum ve bu roundu da kazandık. Hemen buradan birkaç tane daha ok satın alıyorum ve artık uzman seviyesini yükselttik. Ve uzman seviyesinde bu eşyaları alabiliyoruz. Kesinlikle kendime bir tane zırh alacağım. Bakalım bunun tipi nasıl gözüküyormuş. Hemen deniyorum ve pek de havalı değil aslında. Neyse, önceki bronz zırhımızı hemen satıyorum ve sıradaki rounda geçiyorum. Bakalım ne düşmanlarımız olacak. Gene mi sen ya? Az önce ben bu adamı yenmiştim. Ve şu yılan attığı için bunu öldürmemiz lazım. Yılanları gerçekten hiç sevmiyorum. Tamam, önce seni keseceğim çünkü çok hızlı hareket ediyorsun ve bayağı fazla vuruyorsun. İşte bu. Şimdi sıra sizde çünkü ilk ölmek isteyen siz gibisiniz. Ve 1.8 PvP'nin olması gerçekten süper. Bam güm vurabiliyoruz onlara. Sanırım sadece bunlar kaldı. Hemen onları da kesiyorum. Ve son olarak büyük abi kaldı. Büyük abi de keseriz bence ya. Hemen çok fazla vurmuyordur herhalde ve vuramıyor gibi. Aynen, çok fazla vurmuyor ve işte bu. Şimdi buradan yeni zırhlarımızı almamız gerekiyor. Az önce göğüslük almıştık. Şimdi bir tane pantolon alıyorum ve param yettiği için hemen bir tane de kask çekiyorum. Şimdi daha da havalı durmaya başladık işte. Eski eşyaları da satınca 13 tane altınımız oldu. Ama bize 15 tane altın gerektiği için 10 tane oku satıyorum maalesef. Ve onunla beraber bir tane de bot alıyorum. Şu anda kesinlikle çok daha güçlüyüz. Eğer ki yeni boss savaşını kazanırsak kalkan falan alabiliyoruz. Kesinlikle çok güçlü eşyalar var burada. O yüzden şimdi odaklanmalıyım ve boss savaşını yenmeliyim. Evet, bakalım şimdi kimle savaşacağız? Evet, boss fight'ta sanırım bir tane daha maç varmış. Ve oha, nasıl geldi? Tamam, şimdi hızlı olmalıyım çünkü hepsi üzerime geliyor ve burada altınları almayı unutmuşuz. Keşke az önce altınları alsaydım. Ve kendi aralarında iç savaş çıkardılar. Şuraya bak. En iyisi ben birazcık kaçayım, onlar kendi kendilerini öldürsünler. Harbiden sayıları azalmış. Şimdi şu koşturanları öldürürsem aslında kolaylaşacak işim. Ama şunların hızına bak, gerçekten zorlanmaya başladım. Hadi artık öl. İşte bu. Tamam, sanırım sıra sende şimdi. Çünkü çok hızlı geliyorsun sen de ve işte bu. Geriye kalanlar çok da zorlamaz gibi aslında. Niye bana bomba atıyorsun? Ayıp değil mi ha? Yine birkaç tane mob kalmış. Öncelikle ayıyı öldürecektim ama silahım kırıldı. Hemen bunu birinci slota alıyorum ve ne ara geldiniz ya? Öncelikle ayıyı öldürüyoruz. Ondan sonra bu kalkanlı abiyi öldürüyoruz. Şimdi sıra sende. Bayağıdır ok kullanmıyordum. Tadına bak bakalım. İşte bu. Sıradaki roundda boss'la savaşacağız. Bakalım nasıl bir şey gelecek karşımıza. Bize çok fazla altın verdiği için bunlarla takas yapacağız. Bakalım nelerin var. Öncelikle kendime ölümsüzlük totemi alacağım. Çünkü yeni savaşacağımız boss gerçekten tek atıyormuş. Şimdi kendimize yeni zırh veya kılıç alabiliriz. Yani 52 paramız var ve 50 paraya 9 saldırı hasarı veren kemik kılıcı alabiliyoruz. Ama zırhımızı da güçlendirebiliriz. Şu an daha fazla vurmamız işimize yarayabilir aslında. O yüzden en iyisi ben bir tane kılıç alayım abi. Ve işte şimdi boss fight'a hazırım. Bakalım yeni boss'umuz neymiş? Evet, bayağı korkutucu duruyor. Ve yanındakilere tek attı, gördünüz mü bilmiyorum. Tamam, ona öncelikle arbaletle beraber saldıracağım. Ama can barı gözükmüyor. Şimdi de gözükmeye başladı. Bu birazcık tuhaftı. Şimdi eğer ki bize tek atıyorsa uzaktan onu öldürebiliriz. Sonuçta hızlı hareket etmiyor. Ve şu ana kadar savaştığım en basit düşman olacaksın bence. Ama okların sayısı yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Umarım öldürebiliriz seni. Bu arada canı azaldıkça hızlı hareket etmeye başlıyor. Böyle koşturuyor. Ama ben ondan daha hızlı olduğum için hiçbir problem yok. Toplamda 4 tane okum kaldı ve dibimde neredeyse. Lütfen ucundan bile değdirse ölüyorum şu anda. Kaç. 3 tane okla beraber seni öldüremem ki. Ama deneyeceğim. En kötü yanına gelip vurmam lazım. Hadi. Evet, oklarım bitti şu anda. Ve ona yakından vurmam lazım. Tamam, şimdi şuradan çıkıyorum ve vurdum. Tamam, böyle vura vura onu öldürebiliriz. Ve sonunda. Evet, ona vurmama dayanamadı ve bayıldı şu anda. Tekrardan mağazaya dönüyorum ve şu an bizim paramız hala daha 2. O kadar mücadeleyi kazandım. Bana niye para vermediler anlamış değilim. Neyse, ok alamıyorsak biz de yakın dövüşle beraber onları öldürürüz. Bakalım, tekrardan bu yaratık var ve alırız ya bunları. Bizim kesinlikle oklara ihtiyacımız var.
Bu şekilde öldürmek çok kolay olmuyor. Çünkü her an sağdan soldan biri gelebilir. Onları uzaktan öldürmek kesinlikle daha kolay. Yine de elimizdeki kılıç gerçekten çok güçlü. Onları hızlıca öldürebiliyorum. Hatta buna bayağı bir vurmam gerekiyordu ama şu anda hızlıca öldürdüm. Tamam, bu roundu da yendiğimize göre artık okları satın alabiliriz. Kendime birkaç tane ok satın alıyorum ve geriye kalan parayla da kendimize bir tane zırh alalım. Bunlarla beraber artık daha da güçlüyüz ve tipi de aslında fena durmuyor. Şu an kendimi çok güçlü hissediyorum ve sıradaki rounda hazırım. Bakalım düşmanlarımız kimlermiş? Gene bundan var ya. Neyse ki bu sefer fil de var. Yani farklı bir şeyler gelmiş. Önce elimdeki diğer silahı kullanmak istiyorum. Çünkü bunu harcamadığımız için envanterimizde yer kaplıyor. Basit düşmanlara bu silahı kullanacağım. Ama daha güçlü düşmanlara bununla beraber vuracağım. Çünkü bayağı iyi vuruyor bu. Bombacılar gerçekten çok korkutmaya başladı bu arada beni. Araya bombalar atıyorlar ve her an patlayabiliriz. Ve sırada iki tane yaratık kaldı. Fil de tek yedi bu arada. Çok kolay oluyor aslında. Sanırım biz bayağı güçlenmeye başladık. Elimdeki altınlarla beraber tekrardan zırhlarımı güçlendireceğim. Hemen kendime bir tane pantolon alıyorum. Ve paramız bitti şu anda. Sadece bunu aldım. Tamam, eski zırhımı hemen satıyorum. Ve bu parayla beraber de kendime kask alıyorum. Neden kaskla bot aynı fiyata satılıyor bilmiyorum ama bu birazcık tuhaf. Şimdi tekrardan sıradaki rounda geçiyorum. Ve hala da ölümsüzlük totemini kullanmadım. Bu da sizin beceriksizliğiniz arkadaşlar. Neyse, hemen kesmeye başlıyorum sizi. Neyse ki yılan fırlatan canavar gelmiyor. Tabi onun yerine iki tane şu kocaman adamdan gelmiş ama olsun, onu hallederiz. Bir de artık düşmanlardan daha fazla zırh parçası düşüyor sanırım. Şuraya bak, şimdiden 8 tane düşmüş bile. Bu arada artık seyirciler yok. Yani seyirciler sıkıldı herhalde. O zaman seyircileri geri çağırmak için hemen sizin ikinizi de aynı anda öldürüyorum. Lan çok vuruyorlar, kaç. Tamam, şimdi uzaktan öldürmem lazım sizi. Çünkü aynı anda bayağı fazla vuruyorsunuz. Aynen öyle. Bence bir tane daha ok attığımda ölürsün. İşte böyle. Son olarak filli ayı kaldı ve onları da öldürmek çok zor olmaz herhalde. Hadi ölün artık. Ve son vuruş. Hemen tüm zırhları burada satıyorum ve 86 paramız oldu. Bununla beraber kendime hemen bir tane bot çekiyorum ve artık tamamen kemik zırhlarından oluşan zırh setimiz var. Şu anda zırhlarımızın hepsi en iyisinden. Silahımız da çok iyi. Sadece kalkanımız yok. Ama kalkan içinde iki tane daha altına ihtiyacımız var. Yani sizden falan borç alamıyoruz mu? Önceki videoda burada vardı diyecektim. İki tane burada varmış. Teşekkürler. Borç olarak almak istedim ama bedavaya aldık. O zaman hemen bir tane de kalkan alıyorum buradan. Ve kalkanla beraber gerçekten daha havalı duruyoruz. Şimdi tekrardan sıradaki rounda geçelim. Burada gene filler falan var. Yani hiçbir şey değişmiyor. Hep düşmanlarımız aynı. Neyse, ben sizi öldürüyorum ama öncelikle kalkanı denemem lazım. Oo, kalkan fena değil. Tabii yanmamıza engel olmuyor. Öncelikle şu bomba fırlatan adamları öldürmemiz gerekiyor. Yoksa onlar bize tek atıyor. Tabii bombayı bana değil onlara atarlarsa onlar hasar yiyor ama olsun. Önce onları öldürüyorum. Ardından bu bombacılara saldırıyorum. Çünkü bunlar da tehlikeli.
Durduğu yerden bomba fırlatıyorlar. Hem bunları öldürürken demir silahını da kullanmış oluyoruz. Demir silahı da gerçekten bayağıdır elimizde ve çok iyi dayandı. Ama şimdi ona veda etme zamanı. Demir silahı için yorumlara F yazın. Şimdi kemik kılıcıyla devam. Kemik kılıcı kesinlikle daha fazla vuruyor ama. O yüzden demir silahını çok da özlemeyeceğim aslında. Neyse şimdi hepiniz gelin bakalım. Hepinizi aynı anda vuracağım. Bu sefer öldürürüm bence. Oha, hepsi iç içeymiş. İki tane o kasklı adamdan hepsi aynı anda aynı yerde. Şimdi sanırım son boss fight'a geldik ve 94 altın vermiş bize. Hemen senden bir şeyler alacağız abi. Öncelikle birkaç tane ok alıyorum ve demirci 6. seviyeye yükseltiyorum. Artık son seviye eşyalar satıyor bize. Mesela kılıçlar artık 10 hasar veriyor. Az önce 9 veriyordu. Ama hepsini alabilecek kadar paramız yok. O yüzden bence zırhlarımızı güçlendirmeliyiz ve kendimize bayağı bir ok almalıyız. Evet, zırhlarımızı güçlendirdik. Kendimize bayağı bir ok satın aldık ve son boss'u yenmeye gidiyoruz. Evet, hazırım ve kimle savaşacağız acaba? Hemen basıyorum ve 3 başlı ejderhayla mı savaşacağız? Ne yapacağıma dair herhangi bir fikrim yok ve saldırmaya başladı bile. Yani yapabileceğim tek şey sanırım sana ok atmak ve ok atmak işe yarıyor. O yüzden saldırılarından kaçtıktan sonra ona ok fırlatacağız. Yani yapabileceğimiz pek bir şey yok aslında. Ve iyi ki bayağı bir ok satın almışız. Tamam, saldırdığı şeyler çok fazla hasar vermiyor. Yani 5. boss'a göre çok da zor değil gibi. Tabii yine de dikkatli olmamız lazım. Ne yapacağı belli olmaz. Evet, hasarlarından kaçarak canımı fullledim. Ve bir kere daha attığımda kafası düştü. Bana bayağı bir vuruyor. Ölmeme totemi elime aldım ve yarım kalple kurtuldum. Tamam, şu yenileme iksirini içmem lazım. Az önce bir tane kafasını kopardık onun. Tamam, buradan dikkatli bir şekilde tekrardan onu oklamam lazım. Bakalım ejderhanın kafası yakından nasıl gözüküyormuş. Şuraya bak. Gerçekten kopartmışız. Hem de sadece bir tane okla. O zaman diğer kafayı da koparma zamanı. Hadi bakalım. 28 tane daha okumuz var. Kesinlikle seni yenebiliriz. Ve son olarak bu oku da fırlattığımda diğer kafası da koptu. Hemen ölmeme totemini alıyorum elime ve boom. Hayattayız. Tamam, şimdi yenileme iksirini de içmem lazım. Ve sadece kaçacağım. Canım fullendikten sonra onu öldüreceğiz. Ölmeme totemi olmasa kesinlikle hayatta kalamazdık. Ama şu an hayatta kalamayacak biri varsa o da sensin. Hadi bakalım, son vuruşu yapıyorum ve işte bu. Son boss'u da kestik. Bize bayağı bir para verdi. Bu parayla kendimize yeni zırhlar alıyorum. Ve gladyatör savaşının sonuna geldik. Ekrana çıkan diğer videolarımı izleyip videoyu beğenebilirsin. Ayrıca kanala abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.